2020'nin tüm imkanlarıyla çıkmış yepyeni bir filmin hala 2000'de çıkan eski versiyonuyla karşılaştırılmasından daha kötü bir şey varsa o da 2000'dekinin hala daha iyi kabul edilmesi olabilir sanırım. 2020 için üzücü olsa gerek. Tek derdi buymuş gibi. Neyse, başlıktan da anlayabileceğiniz üzere elimizde Görünmez Adam filmleri var. Her ne kadar biri Invisible Man, diğeri ise Hollow Man ismiyle çıkmış olsa da güzel Türkçem sağ olsun ikisinin de Türkiye'deki ismi Görünmez Adam, o yüzden ikisini aynı kefeye koyabilirim. <laughs> Yani Hollow Man'i görünmez tehlike olarak çevirenler de var ama o kaliteli bir isim gibi durmuyor. O yüzden siz boş verin onu, görmezden gelin. Biz en iyisi ana konumuza geçelim. Bilmeyenler için yaklaşık 4 ay kadar önce şu Görünmez Adam filmi için özel bir gösterim yaptık çekilişle. 10 kişi falan hani filmi herkesten önce izledi. Güzel zamanlardı. Daha böyle korona falan da yoktu hem. Ve onu izlerken düşündüm. Dedim ki bu yapılan numaralar, gizemler, şeyler falan hani çok tanıdık mı geliyor sanki ya biraz böyle bir dedim kendi kendime. Özellikle belli spesifik sahneler orijinallikten aşırı uzak duruyordu ve anlayabileceğiniz üzere bu da filmi tahmin edilebilir kılıyordu. Sonra o film öyle geçti gitti. Ben hatta inceleme yapmadım sırf nasıl eleştireceğimi bilmediğim için. Ama yakın zamanda böyle bir bu videoyu da görünce hani böyle bir eski düşüncelerime bir daha takıldım ve eskisine de izleyeyim bari dedim. Hani böyle hazır işe girişmişken. Böylece ikisine de bakıp harbiden hatırladığım gibi miydi yoksa ben mi filmleri yanlış değerlendiriyorum diye bakabilecektim. Anlayabileceğiniz üzere işler 2020'deki Görünmez Adam filmi için pek de iyi gitmedi. Geri dönüp baktığımda 2000'deki film o dönemin imkanlarına rağmen inanılmaz başarılı bir iş olurken en azından benim için 2020'deki film ucuz bir kopya gibi hissettiriyor. Sonrası klasik, madem hani video yapacağım hazır fırsat bulmuşken iki benzer filmi karşılaştırarak gideyim dedim ve buradayız. Zaten 2020'de çıkan Invisible Man'e de inceleme yapmamıştım. O yüzden Dark Phoenix videosu gibi bir şey olacağını söyleyebiliriz. Sadece eski filmle karşılaştırma olayın biraz daha detaylı olacak denebilir. Hadi başlayalım.
See you later.
Önce tabii ki hikaye. Invisible Man ile başlamak gerekirse kocası deli olan Cecilia sonunda dayanamayıp evden kaçar ancak inanılmaz zeki olan kocası Adrian önce kendi ölümünü tezgahlar, yani sahte ölümünü tezgahlar ve herkesi kendinin öldüğüne inandırır. Sonra da şirketinin geliştirdiği görünmezlik kostümü sayesinde eski karısının hayatına karışarak onu bir nevi troller ve korkutur. İşin ucu farklı ölümlere kadar gider. Temeline baktığınızda hikaye bu. Küçük detaylar var ama onlara sonradan değineceğiz. Böyle bakınca hikaye nasıl gözüküyor size mesela? Ben söyleyeyim mi? Eksik. Bu filmde bir nevi Dark Phoenix'in zamanında yaptığı hatayı yapıyor ve geç açılıp açıklama yapamıyor. Olayların hızlı ilerlemesi aslında güzel bir şey olsa da değinmesi gereken yerlere hiç değinmeyip o noktalara aksiyonla kurtarmaya çalışıyor ama eksikleri anlatabilmek için Hollow Man'den de bahsetmem gerekiyor. 2000'deki Hollow Man aslında yanlış giden bir deneyin hikayesi. Sebastian Kane liderliğindeki bir grup bilim insanı ve uzman, askeri ve proje çatısı altında insanlar için uygulanması planlanan görünmezlik üzerine çalışmalar yapmaktadır.
Deli dahi diyebileceğiniz Sebastian işinde oldukça iyidir ve ekibiyle beraber bu çalışmayı primatlar üzerinde zaten başarmışlardır ama insan deneylerini bekletmek istemeyen Sebastian serumun kendi üzerinde kullanılmasına izin verir. Görünmeze çevirme kısmı düzgün çalışsa da geri dönüş sırasında kullanılan ikinci serum insanlar üzerinde farklı tepkiler verdiğinden dolayı düzgün çalışmaz ve Sebastian görünmez formunda takılı kalır. Sonrası ise Sebastian'ın görünmezken verdiği kararlar ve bunun sonucunda olacaklardan ibarettir. Öncelikle 1. Invisible Man hikayesi ilgi çekici değil. Yıllar yılı onlarca görünmez adam konseptli film yapıldı ve en kötüsü olmasa da iyi olanlar arasında koyacağımı söyleyemem ki bu konsepti seven biri olarak söylüyorum bunu. Ne yalan söyleyeyim, suit konsepti güzel ve aslında filmi canlı tutabilirmiş ama film kendi içinde tema çatışmaları yaşaması sebebiyle o konsepte de tam tutunamıyor. Şöyle, filmde aslında işlenen ciddi bir delilik teması da var. Hikaye gereği karakterimiz belli ilaçlar kullanıyor ve hafif kafadan sorunları var denebilir. Birazcık. Film boyunca olaylara verdiği abartılı tepkiler ve garip konuşmasıyla falan durumu bayağı belli ediyor ki bu iyi bir şey. Filmin bir bölümü boyunca harbiden acaba film ters köşe mi yapacak diye düşündüm. Çünkü o çekiliş videosu harici fragmanlara bakmamıştım ve detayda aramadım malum. Görünmez Adam filmlerini biliyorum ve gereksiz spoilerlar yemek istemedim. O yüzden filme girerken ne vereceği konusunda meraklı olmuştum. Fragmanlara fazla bakmadığım için. İzlerken de bir merakım vardı o yüzden ama şöyle bir sorun var ki kostümün tanıtılmasıyla tüm delilik ortadan kalktı en azından bizim için. Kadın sonlara kadar deli gibi davranıyor bu arada ama biz olayın derinlerine zaten indiğimizden ve hani kadının aslında deli olmadığını bildiğimizden bizim için hiçbir önemi yoktu. Kostüm gösterilmeden önce olan gizem yerini sonlara kadar ilerlemeyen bir aksiyona bırakmıştı. Kostüm kısımlarında iyi yanlarda kötü yanlarda vardı, onlara değineceğim zaten. Finali garip ve fena değildi, ona lafım yok ama genel hikayeye baktığımızda sizlere şunu sormak istiyorum. Delilik kısımlarına cidden gerek var mıydı? Bence açık bir şekilde yoktu hani zaten ama sizlere bir ne olur ne olmaz sorayım dedim. İşin içinde bir ters köşe yapılmadığından delilik hikayeye destek değil köstek oluyor ki yani burada suç yazarların gibi de gelmiyor bana. Delilik ciddi ciddi hikayenin sanki ana konsepti olarak yazılmış ama sonradan değiştirilerek bu hale gelmiş gibi duruyor çünkü. Her ne kadar riskli bir hareket olsa da filmin isminin görünmez adam olmasına rağmen girip de böyle bir plot twist yapılsa ve kadın cidden deli olsa, sonradan aslında böyle görünmez adam diye bir şeyin hiç olmadığı öğrenilse falan ve yani kadının her şeyi kendi yaptığını öğrensek sinemadan kocaman bir gülümsemeyle ayrılırdım. Sonuçta bu tarz bir plot twist'i ilk göreceğim film değildi. Mesela 2009'daki My Bloody Valentine veya işte bizdeki adıyla Sevgililer Günü Katliamı filmi de filmin sonunda yaptığı o hayvan gibi plot twist sayesinde vay anasını delirtebilmişti ki yani onda da her ne kadar böyle biraz aslında insanları üzebilecek bir şey gibi dursa da ben bayağı sevinmiştim. Her ne kadar yani konsept olarak farklı olsalar da dediğim gibi Invisible Man de onca delilik sahnesinden sonra plot twist'e gitmesini yeğlerdim. Yani daha mı iyi olurdu, en azından düzgün bir hikayesi var diyebilirdik.
Finali konusunda ise söylenecek fazla bir şey yok. İstediğim delilik konseptine en çok yaklaşan şeydi ve olduğu için gayet mutluyum. Onun için fazla konuşabileceğim bir şey yok açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Malum bir şeyleri övmek o kadar daha hani kolay değil çünkü iyi diyorsun ve bitiyor. Yani öyle inanılmaz büyük bir olayı yok. Eğer daha önce Görünmez Adam filmlerini izlemedilerse insanlara önerilebilecek bir giriş filmi. Ama zaten film kültürü olan veya klişelere alışık birine biraz fazla tahmin edilebilir gelebilir film. O eskilere artık efsane gelen boya sahnesi mesela. Kovayı gördüğüm gibi anlamıştım veya un. Banyoda işte o banyonun kısmına el basma veya birinin dibinde nefes alma. Kamera açıları, özellikle hani işte kamera açıları durumu fazla belli ediyordu ve ya bilmiyorum, daha fazla saymamı ister misiniz yoksa Hollow Man'e mi geçeyim? Sövünce sevmeyenler oluyormuş kanalda, ondan soruyorum. Malum laf sokmayı çok seviyorlar. Ama neyse, biz Hollow Man'e geçelim en iyisi. Hollow Man'in nesi iyi diyenler için onu da giriyorum, merak etmeyin. Öncelikle harbiden Hollow Man'in düzenli giden bir senaryosu var. Yani normalde zaten olması gereken bir şey ama bugünlerde mumla arar olduk. Neyse. Hikaye orijinal konsepte çok daha sadık ama olayları biraz daha detaylandırmak istiyor. İşin bilimsel yanını farklı farklı açılardan gösteren film zaten size ekibi ve deli bilim adamımızı tanıtarak başlıyor. Karakterler gayet jenerik. Kim yaşar kim ölür bayağı belli oluyor, ne yalan söyleyeyim ama şöyle bir durum var. Bu ölümlerin bir önemi olmadığını çoğumuz biliyoruz. Bu tarz filmlerden malum ölümler zaten klasiktir ve belli bir noktada karakterlerin çoğunun öleceğini biliyorsunuzdur. Finaller de genel olarak sabit olduğundan ve çok böyle basit finaller şeklinde bittiklerinden filmin ikinci ve üçüncü çeyreği filmin genel kalitesini belirleyen şey olur. Ve Hollow Man de kurallara gayet uyan bir yapım. Sonu bayağı havalı olsa da tahmin edilebilir ama bu tahmin edilebilirlik genel olarak finali için geçerli. Genelinde ise ciddi bir gelişim söz konusu. Adamlar resmen olay hikayesi yapmalarına rağmen karakter gelişiminden vazgeçmek istemeyip ona özel kısımlar yapmışlar. Üst mercilere olan tutumu, iki iş arkadaşının ondan gizli ilişki yaşaması veya en basit haliyle karşı binadaki güzel kızı kesmeye çalışması falan Sebastian Kane'i gerçekten tanımanızı sağlayan olaylardı. Kısaca bu tarz kısa anlar ve küçük yaşanan şeyler çok güzel. Yaşanan her olay acaba bu neye sebep olacak demenize sebep oluyordu. İnanılmaz işkolik olan bu adamı ilk gördüğünüz andan itibaren onu yavaş yavaş tanımaya başlıyor ve başına gelen olayların ona olan etkisini an ve an gördüğünüzden film asla yerinde sayıyor gibi hissettirmiyor. İşte bu son söylediğim cümle her şeyin anahtarı aslında. Film asla yerinde sayıyor gibi hissettirmiyor. İşte Invisible Man ve Hollow Man'i birbirinden ayıran yegane sebep bu. Bir de oyunculuklar. Malum Invisible Man kadrosunda kimseyi tanımıyorum. Öte yandan Hollow Man'e bakınca Kevin Bacon, Elizabeth Shue ve Josh Brolin falan var. Bir de Greg Grunberg. Tamam, onun rolü fazla değil ama adamı Heroes'dan çok severim. O yüzden onu dahil edeceğim. Ve aslında genel olay tam olarak da böyle. Hollow Man'den fazla bahsetmedim çünkü onu izlemenizi harbiden istiyorum. Bence gayet iyi bir tercih olur.
2006'daki standalone devam filmini izlemenize de gerek yok. Hem hani 2000'deki tek başına yeter ama benim hafiften açıkçası gitme zamanım geldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı veya like atma falan gibi hani klasik tüm YouTuber'ların söylediği ama benim henüz söylemediğim, o yüzden söylemeye karar verdiğim şeyleri yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.